Merhaba sevgili başaklar. Bugün maddi konularla ilgili bazı ayarlamalar yapmak istemeniz muhtemel. Diğer taraftan vitrinlerin çekiciliği de ağır basabilir. Gününüzü alışverişte geçirmemeye dikkat edin. Bugün 7 Mart 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay 02.53'te terazi burcuna geçecek. İlişkiler ve işbirliklerinde denge ve uyum arayışımız artabilir. Karşımızdaki kişilerin beklentilerine karşı daha duyarlı olabiliriz. Koç burcunda ilerleyen Venüs ve Mars, bencil ve inatçı tavırların ilişkilere zarar verebileceğini de işaret ediyor. Güney düğümle birleşen Mars, enerjimizi kontrol etmez, dürtüsel davranırsak bazı sorunlara neden olabilir. Kaza ve sakarlıklara, ilişkilerde ortaya çıkabilecek çatışmalara karşı temkinli olmalıyız. Bunun yanı sıra geçmişle bağlantılı bazı erkek figürler birkaç gün yaşamamızda daha ön planda olabilir. Müzik kadar taşırken <laughs> ikinci yarısı <laughs>